Böyle düşünürsen mutlaka geçer. Şunu yap hemen düzelir. Bu tarz içeriklere ne kadar alışkınız değil mi? Ama aslında ne kadar yanlış olduklarını hiç düşündünüz mü? Sosyal medyada herkes psikoloji üzerine konuşuyor. Ama bu herkesin bu alanda uzman olduğu anlamına mı geliyor? Kısa cümlelerle karmaşık duygularınıza çözüm sunan videolar size anlık bir rahatlama sağlayabilir. Ama çoğu zaman bilimsel olarak doğru değildir. Psikoloji sadece motive edici cümlelerden ibaret değildir. Duygularınız, geçmişiniz, ilişkileriniz, zihniniz ve bedeniniz bir bütündür ve bu bütün birkaç saniyelik tavsiyelerle anlaşılmaz. Profesyonel terapi süreci, kaygıyı geçirmenin 5 yolu ya da başarılı olmanın 10 adımı gibi hızlı çözümlerle ilerleyen bir süreç değildir. Psikolojik iyileşme, zaman, emek ve güven gerektiren bir yolculuktur. Bazen yavaşlar, bazen hızlanır ama her adımı anlamlıdır. Terapi kişinin kendi iç dünyasını tanımasına, davranışlarının köklerini keşfetmesine ve kalıcı değişimi inşa etmesine yardımcı olur. Bu öyle 3 saniyelik videolarla yapabileceğiniz bir şey değildir. Bu video serisinde popüler cümlelerin değil, etik, güvenilir ve bilimsel psikoloji bilgilerinin yer alacağını bilmenizi isterim. Çünkü ruh sağlığınız yüzeysel içeriklerle değil, uzmanlıkla korunur.